Günaydın, merhabalar. Kahvaltımı hazırladım. Şimdi bizimkileri bekliyorum. Hava yağışlı. Topar hazırlandım, çıktım. Koştur koştur gidiyorum ki sabah erken, şu an erken saatler. Tanem okuldan gelecek ya, ondan dolayı biraz erken gidiyorum. Umarım kalkmışlardır, hiç haber bile almadım. Kalktılar mı kalkmadılar mı artık benim zilimle beraber uyanacaklar sanırım. Çocuklarım gidiyor, ben de hazırlanacağım. Baran tanemi bıraktıktan sonra beni alacak. Ben hemen üzerimi giyiyorum, tamam mı? Öpüyorum sizi. Öpeyim anneciğim. Zaten seni alacak, sen beni alacaksın. Ben şimdi üzerimi giyiyorum.
Sakındım seni.
Şöyle şöyle sil, şöyle şöyle. Nasıl? Evet, misafir odamızı tamamladık. Şimdilik bunu buraya koydum. Annem bunu burada görürse kesin burada isteyecek. Ben ama mutfağa söylemiştim ama kendisi bilir nasıl yapacaksa artık. Bitti. Annem kahvaltı hazırladı. Şimdi çayla beraber kahvaltı yapıyoruz. Ne güzel de kızartmış börekleri.
He.
Şöyle bir tane fotoğraf alalım.
Yoruldular çocuklarım, dondular. Yoruldular, mahvettiler bizi.
Çok üşüdüm.
Bizi mahvettiler.
Benim üzümlü kekim, ben sensiz nerelere gideyim? Sana nefesimden daha yakınım. Hep peşinde bu anne yüreğim.
Annemden çıktım. Şimdi tanemi almaya gidiyorum. Ay, çok da yağmur yağıyor. Evet, tanemi aldım. Şimdi eve geldim. Çok soğuktu ama. Şimdi kendi evimde biraz temizlik yapacağım.
Evet.
Sosun ekmeğini istedi benden. Şimdi onun ekmeğini yapıyorum. Salatam yoktu. Sezar salatası istedi aslında. Marulum olmadığı için salatasını yapamayacağım. Ama ekmeğini yapıyorum. Ekmeği de sosunu. Onu da çok seviyor.
Evet. Aha, dök. Sosunda şöyle göstereyim. Sosunda mayonez, hardal, limon, sıvı yağ var. Tanem sıvı yağı sıktı. Ay limonu.
Ya Feride diyorum öyle.
Evet ama o limonu gel çöpe at.
Feride'ye takmışım arkadaşlar. Feride izliyorum. Yani Feride dün de izliyorum. Feride'ye takmışım. Ama canlı ne diyeceğim? Sıla dün de izliyorum. Hepsini.
Ekmeğimiz de hazır sayılır.
Bir karıştıracak mıyım?
Hı hı. Tanem bunu çok seviyor. Gel olmuş halini de göster Tanem istersen. Vallahi ekmek güzel koktu burnuma. Biraz daha ekmek kızartacağım.
Şöyle karıştırıyoruz. Böyle yani oluyor.
Şu şekilde de ekmeklerimiz hazır.
Arkadaşlar siz Sezar da yapabilirsiniz. İçindekini söyleyin Sezar'ı.
Sezar'ın içindekiler o ayrı. Sezar'ı yaptığımızda şey yaparız.
Tamam. Arkadaşlar biz şu an Sezar yapmıyoruz. Ben Sezar'ın içindekileri çıkarttığım için ekmek sosa bandırıyorum hep. O yüzden ekmek sos. Anne burada sosu üzerine dökme. Alacağım, bandıracağım, yiyeceğim. Tamam mı?
Tamam. Hı hı.
Anne elim yanmıyor mu? Bu anneler nasıl yapıyor biliyor?
Bu anneler işte. Anneler, ne anneler.
Elleri yana yapıyor.
Biraz daha var. Bu ekmeği de yapalım. Bu ekmeği de sade bir şekilde. Tanem benim de yiyesim geldi biliyor musun?
Ne?
Benim de yiyesim geldi. Evet, tanem sosunu ayrı yiyecekmiş.
Ben şimdi yiyeceğim. Evet, yok bandıra bandıra yiyeceğim. Ben.
Var mı daha ekmeğimiz? Maalesef ekmeğimiz daha yok. Şöyle az biraz sesini kısalım kızım. Tanem böyle bandıra bandıra yiyor. Helal helal helal. İyi olmuş mu?
Bayıldım. Çok iyi.
Afiyet olsun. <laughs> Ben de bakayım. Ben de bakayım.
Ay ben tutayım.
Dur çok şöyle ekmeği gösterelim.
Bunu ver bana. Yok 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 bana ver.
Burada Sezar ekmeğimizi yerken veda edelim. Bu ikinci vlogumuz olur. Bu ilk vlogumuz. Bundan sonra yine tatlı yaparız Tanem'le beraber. O da ikinci vlogumuz olur.
Anne meyvelilerden yapacaktık.
Tamam şu şey yapma.
Tamam mı?
Tamam.
Meyvelilerden bu sefer de. Ama yapacağız he.
Tamam.
Bugün.
Tamam.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Ayşe ben neden çok göremiyorum? Çünkü ben tutuyorum. Ay. Benim böyle kontrolüm.
Görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz.